Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adada hardcore videosu çekiyoruz. Ve kanalıma abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Ben bu seed'i biliyorum aga. Bu taraftaydı o. Lan yanlış ya, doğru. Ben hiçbir şekilde illegal iş yapmayacağım arkadaş. Taş set olacağım, gideceğim. Hurra! Bu arada arkadaşlar, bu adayı şu şekilde de yaptım. Ben bu ada var ya, şu anki bu durduğum ada, burayı base yapacağım. Öbür adalara da çiftlik falan yapacağım işte. Hayır ya, nasıl ya? Hemen. Donma bir oyun, donma ola. Zeng. O yüzden şöyle yap. Kaç be! Zıh, zıh. Hadi ya. Bizim ağzına vay. Aa! 10 tane taş kazdık. Az da blok alalım. Vıyık, vıyık, vıyık. Vıyık, zink, zah, zah. Edra, Edra baba, Vidra baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kalite. Arkadaşlar bu arada seed'i de size göstereyim. Seed dedim. Alın bakın, videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Allah! Ne oldu lan?
Adır baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak. Adır baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteli uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. Benim tekali, tekali, peynir matik tekali. Kalite uygun fiyata. Hadi, hadi gel lan şuraya. Lan hardcore yapmayı unutmuşum. Neyse onu boş verin de. Hardcore olma versin. Hardcore'da ölüyorum zaten. Hiçbir şey beceremediğim için tabii ölüyorum. Her şekil öldürülüyorum. Uga buga. Ya ben kapıyı koyacağım ya. Kapı! La. Allah hamsi tuttum seni, seni gitti seni. Şu can yeniliyor, şu bağlama lazım. Bu zaten. Edir baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteli uygun fiyata. Hadi sen de peynir matiye helva. İntakali, bu tekali, peynir matik kalite uygun fiyata. Baba. Ama bence şuradadır arkadaşlar. Doğru. Doğru. Uya. <coughs> Yeni tilyançı niye açılıyor lan? Tezgah lan bu. Oba geldik. Allah. Ay. Hadi ya. Vallahi. Aa, o demir var.
Let's go. Ama keşke bir 5 tane veren olsaydı. Hadi lan.
The island itself has a bordered by the
Oh. Vallahi belası kömürü kazmak çok sıkıcı.
and the most known for its
Vırra, vırra.
The island is
Öksürük tuttu ya. Kapat.
the island
Abi. Edir baba, vidir baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali, vitakali, peynir matik takali. Ne? Allah şükür ölmedim. O nasıl şans lan? Tezgah lan bu.
this part of another
Çok iyi demir çıktı. Erzurum hatırlıyormuş o zaman Optifine'dayım. Arkadaşlar bilmiyorum kastırırsa Mankişko kullanabiliriz.
Getting into the final part here, the other thing is a big hill and the seven golden ocelot. The hill on the island is filled with trees. During the use of the island, you can get
Şunu da sileyim. Tezgah lan bu. Ben niye yapayım oğlum? Lan!
right next to the park is a coral reef biome. That makes the dynamite look even So if we northwest of the island, you can find
Bitti. Bitti. Hey.
ocean around the island looking bay.
Arabam. Hadi lan. 18 DK'ymiş. İyi, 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 iyi. Tamam.
To the color of grass or sugarcane. To the northeast of the sea, you can find a coral reef. As I've said in previous videos, it is my favorite ocean biome as it is so colorful. To the southeast of the island, you can travel to another coral reef next to a shipwreck. A small visible shipwreck sticks out of the Ocean. Inside one shipwreck chest, I found this fruit. Inside the next chest, I found this fruit. And inside the third chest, I found this fruit. So yeah, a pretty awesome island to spawn here, as it is right next to a coral reef.
Şarjım kaç la benim?
And during the final day beach, I wanted to show you this island
Çık lan.
version of
Mouse'u bozacağım da.
About 200 blocks to the south of the island is an ocean monument. So not only is there a spawn, but a monument nearby too.
Allah'ın belası tuşa tıklanılmıyor.
Has a really excellent
9 dakika olmuş iyi.
I always get excited to see our island
O bak.
In
Shader'ımızı açtık. Oha la, hiç kastırmıyor. Tamam az kastırıyor olabilir ama anan hiç kastırmıyor. Pek de kastırmıyor yani. FPS'im kaç ona da bakamıyorum ki. F3 zaten ses tuşu. Sokarım ben böyle işe. Ağzına yaptı, ağzına etti.
I have a bit of a challenge. Do you think you could live on this island with just one boat? I think you should give it a try. Let me know how it goes for you. The island itself is a pretty decent size, and I had a bunch of pigs that spawned on it. A pretty cool island here if you want a challenge. Finally, to finish off this video, in this cave, you will be able to notice a lot of things nearby. I'm sure you may have noticed that this island has a house nearby already. But did you notice this shipwreck here? With this dark oak and spruce brick on the side, it looks really awesome on the edge of the island. Inside of one shipwreck chest, I found this. Inside of the second chest, I found this. And inside of the third chest, I found this fruit.
Ah, tamam.
Rest of the island isn't as an ocean base. It's got a lot of mossy stone here. You can use and add inside your chest and base. Now, a lot of
Base yapmak için tüm odunları kazmam lazım.
200 blocks away from the island, so that's super convenient, especially with that island shipwreck. You can really survive this awesome survival island experience.
Tam 11 dakikaymış ya.
Well, here we have
Arkadaşlar biraz daha oynayacağız herhalde. Az daha oynayacağız. Şu odunları da toplayayım. O zamana kadar oynayabiliriz. Ben öldüm. Tilyançır, milyançır. Lan Tilyançır niye açıldı? Ben Tilyançır açmadım ki. Lan. Lan.
Thank you so much for watching.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Görüşürüz. Biz de. Hadi la. Bıktık bıktık bıktık. Bıktık ya bıktık. Bıktık. Abo. Evet görüşürüz.